Merhaba, BilgiKasam kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda dünyanın en yozlaşmış ülkesi olan Kuzey Kore hakkında size kısa bilgiler vereceğim.
Dünyanın neredeyse her yerinde iki bin on beş yılı yaşanırken Kuzey Kore'de takvimler yüz dört yılını göstermektedir. Bunun sebebi Kuzey Kore'nin takviminin başlangıcını ilk komünist lider Kim Il-sung'un doğumu olarak değiştirmesidir. Erkekler yalnızca yirmi sekiz saç modelinden birini seçmek zorundadır ve saçlarını beş santimden fazla uzatamazlar. Bekar kadınlar on sekiz saç modelinden birini seçebilirken evli kadınlar saçlarını kısa kestirmek zorundadırlar. Kuzey Kore'nin başkenti Pyongyang'da dünyanın en büyük stadyumu yer alır. sekiz katlı bir bina yüksekliğindeki yapı yüz elli bin kişi kapasitelidir. C I A'ya göre Kuzey Kore, dünyanın yüzde yüz okuma yazma oranına sahip sekiz ülkesinden biridir. Bu oran İngiltere ve Amerika'da yüzde doksan dokuzdur. Aynı zamanda sağlık sistemi Amerika'ya oranla daha verimlidir. Her bin kişiye on üç yatak kapasitesi varken bu oran Amerika'da her bin kişiye üç yatak şeklindedir. Yine de cennetten bir köşe olduğu söylenemez. Her üç çocuktan birisi yetersiz beslenmektedir. En çok lahana turşusu ve mısır tüketmektedirler. Bu yüzden Kuzey Korelilerin boy ortalaması Güney Korelilerden iki santim kısadır. Yaklaşık iki yüz bin kişi elektrikli çitlerle çevrelenmiş hapishane kamplarında yaşamaktadır ve elektrik üretiminde, inşaat ve yolların yapımında köle iş gücü olarak kullanılmaktadırlar. Kuzey Kore'nin yollarının yalnızca yüzde iki nokta sekizi asfaltlanmıştır. Her beş yıl seçimler yapılsa da Kim Jong-un tek aday olarak seçimlere girmektedir. Genelde seçimleri yüzde doksan dokuz nokta dokuz oy oranıyla kazanır. Kim Jong-un'un nefret ettiği insanlara merhameti yoktur. Öz amcasının derisini yüzdürüp yüz yirmi aç köpeğe yem ederek idam etmiştir.